Yeni bir videodan herkese merhaba dostlar. Şu anda ofisteyiz. Birazdan Tolga Cem Küçükyılmaz'a bir doğum günü pastası getireceğiz. Uzun zamandır yapmadığımız videolardan bir tanesiydi ve Tolga Cem Küçükyılmaz'ın yeni yaşını kutlayacağız. Arkadaşlarımızdan Tolga ile ilgili bir anısını anlatmasını isteyeceğiz. Sonrasında da herkesin Tolga için yeni yaşında ne dilediğini soracağız. Bakalım kim ne cevap verecek. Shiftdelete ofisinde bir ofisçi videoya hoş geldiniz. Geçiyoruz odaya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
Abi doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Herkes merak edecek kaç yaş oldun diye.
Tahminleri yoruma istiyorum. Şimdi merakı gideriyorum. 32 yaşına girdim.
32.
Evet, 90 doğumluyum.
Eyvallah abi, nasıl bir yaş?
Valla güzel. Ya 30'undan sonra böyle 31, 32 çok bir fark hissetmiyorsun. Böyle bir 30 olunca sanki bir tık bir fark oluyor o kadar yani. Hani artık 40'a kadar böyle devam hissi var bende.
Peki o zaman sana sorumuz, yeni yaşın için tuttuğun dilek bizimle paylaşılabilir bir dilek mi?
Yani daha stabil bir Türkiye. Bir de Allah'tan dilek dilerken o hayırlısını diliyorum. Yani o ne yapacağını bileceği için dileğine çok karışmıyorum. O ne istiyorsa her şeyin güzelinden bana nasip etsin. Hani böyle ortaya karışık bir dilek diledim.
Eyvallah. Bakalım arkadaşları ne diyecek abi. Yeni yaşın kutlu olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Abi bir AVM çekiminden çıkmıştık. Böyle bir anda dolmuşçu önümüze falan kırdı. Biz de çok böyle güzel bir sohbet içerisindeydik. Böyle başladı bir anda küfretmeye lan, dallama falan, böyle camdan elini çıkardı. Böyle bir hikayeydi abi. Çok şaşırmıştım yani diğer yüzünü görünce Tolga abinin orada bir tırsmadım değil abi.
Peki abi.
<laughs>
<laughs> Her şeyini niye anlatıyorsun abi adamın? Yeni yaşı için ne dilemek istersin?
Abi şöyle, bu son günlerde böyle biraz kendine takmaya başladı sanki, işte şuram ağrıyor falan filan, rahatsız sanırım.
Allah Allah.
Biraz öyle duyuyorum abi senden. İnşallah o tüm sorunları bu yeni yaşında ve tüm hayatı boyunca olmaz abi.
Abi ben çok yeniyim aslında. Çok bir anımız olmadı ama şey olabilir.
Nasıl bir anın olsun isterdin mesela? Tolga ile ne yaşamak isterdin?
Abi çok zor bir soru <laughs> bilemedim ama şey olabilir, bu 2 haftalık süreçte işte videoların bitip bitmemesiyle alakalı sürekli bana soruyor. Beni işte tedirginleştiriyor. O biraz beni şey yaptı.
Şiddete mi meylediyor seni yani?
Evet evet. <laughs>
Ne yapmak istiyorsun mesela Tolga'ya? <laughs>
Ya bence o bana bir şey yapacak ama bilmiyorum abi bu işin sonunda. <laughs>
Peki yeni yaşı için ne tavsiye ediyorsun? Ne diliyorsun Tolga'ya?
Mutlu olsun. Bence bir tatile ihtiyacı var. Tatile gitsin en yakın zamanda.
Nereye gitmeli tatile?
Maldivler bence keser abi onu.
Evet Tolga.
Furkan abi.
İşte Tolga ile alakalı. <laughs>
Tolga abi yaklaşık 4 yıldır falan tanıyorum. Çok da fazla anım var ama evet.
4 yılda tam olarak tanıyabildin mi?
Bence tanıdım ya. Hani ne yapmak istiyor, ne yapıyor, ne ediyor, ne istiyor onları çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Çünkü en mutlu anımızı da hani iş manasında, arkadaşlık manasında gördük. En kötü işte batırma anını da beraber yaşamışızdır burada. Ondan dolayı çoğu tepkisini falan biliyorum.
Neyi batırdınız abi?
Yani şimdi söylemeyeyim abi sana, bunu ne gerek var?
Yani benim de şu anda kamerada benim haberim oluyor abi.
Evet.
Yani.
En unutamadığım anım şu abi, bir tane Fiat'tan araba almıştık. Fiat'ta arabada da taşıtmatik vardı. Yani bilmeyenler için söyleyeyim, Opet'e girdiği zaman benzin ücretsiz doluyor arabaya. Çok uzun bir yola çıkmıştık. Sen vardın, ben vardım, Tolga abi vardı. Arabanın benzini bitmek üzereydi. Karşımıza Shell mi ne bir şey çıktı. Bizim de Opet'e girmemiz gerekiyor. Biz benzin almadık abi. Ama benzin öyle böyle yok ve biz benzin almadık. Sen de uyuyorsun o sırada. <laughs> Şimdi o en yakın Opet 50-60 kilometre uzaklıkta. Şimdi o da orada, ona da bakıyorum bir yandan hatırlıyor mu diye. 50-60 kilometre uzaklıkta ama bizim benzin göstergesi 15 falan abi. Böyle artık giderek yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz ama benzin bitmesin diye. Sen de böyle giderek uyanmaya başlıyorsun. <laughs> Hani ilginç bir anıydı. Aklımda hani en yakın kalan o var şu an için.
Peki daha tatlı sabahlar nasip olur inşallah bize.
İnşallah abi.
Yeni yaşı için ne diyeceksin?
Hem onun mutlu olacağı hem benim mutlu olacağım bir şey söyleyeyim.
Yine kendine pay çıkarttın, evet.
Evet, yine kendime pay çıkarttım. Benzin düşsün.
<laughs> Eyvallah abi.
Benzine çok para veriyoruz, düşsün.
Abi Tolga abiyle aslında en ilginç anım ilk tanıştığımız güne ait. Benim eve biraz erken gitmem gerekiyordu. Teyzemler şehir dışından gelmişti o sıralar. Ve gideceklerdi, yola çıkacaklardı, beni bekliyorlardı. Tolga abinin de o yeniden katıldığı gündü. O zaman tanışmıştık zaten. Tolga abiye inanaraktan beni eve daha hızlı yetiştireceğini düşünerekten evlerimiz de fazla uzak değil, yakındı. Ve yola çıktık abi beraber. Sonra çok...
Seni eve bırakmadı diye ben düşünüyorum abi.
Yok abi, metroya kadar bıraktı, en azından karşı metroya kadar.
Eyvallah abi. Peki o zaman yeni yaşı için sen ne diliyorsun?
Abi Tolga abi için sağlıklı ve çok huzurlu, mutlu olacağı bir ömür diliyorum.
Ne tavsiye edersin?
Başka ne diyebilirim bilmiyorum.
Olur mu sence, nasip olur mu?
Olur abi, niye olmasın ya.
Evet, benim Tolga'yla aslında biz bayağıdır, yani çok uzun beraber çalışmadık ama komik bir anımız var. Biz beraber Mersin'e bir çekime gittik Tolga'yla. <laughs> Çekimde uçağımız da çok geç saatteydi. Ben de böyle yani yemek yemeye biraz düşkünüm. Tolga'yı zorla Adana lezzetlerini yemeye götürdüm ama midesi rahatsızmış onun da.
Aa.
Adana'daki her şeyi yedik. Ve ondan sonraki 2 gün Tolga için çok zor geçti. <laughs> Tolga'ya yeni yaşında kimsenin zorla bir şey yaptırmadığı harika bir yaş diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Mutlu yıllar.
Benim maalesef ki anım yok, bir yalan uyduramadım.
Vardır abi. Ya an uydur mesela.
Bir hikaye uyduramadım, gerçekten uyduramadım.
Bir an uydur mesela.
Ben çok iyi niyetlerde bulunmayı tercih ediyorum. Umarım ki yeni yaşı bol para, bol huzur, bol sağlık, bol aşk, bol sevgi getirir ona.
Tolga'yla uzun yani bir 4-5 aydır çok sıkı iletişimdeyiz. Ekibimize tekrardan katıldı. Çok mutluyuz bundan dolayı. Tolga'nın trafikte gerilimi konusunda ben de birkaç olaya şahit oldum. İkimiz farklı iki arabayla gidiyorduk ama telefondan iletişim kuruyorduk. Bir anda Levent'teki ışık durumuna, trafik durumuna, Yani bütün mercilere gerekli bilgilendirme yapmıştı kendi lügatıyla, güzel bir lügatla. O böyle hiç unutmuyorum yani insan trafikte neden gerilir bir anda bu kadar. O benim için komikti. Tolga için de dileyebileceğim şey, Mert güzel bir şey söyledi. Bu ara çok fazla sağlık sorunu oluyor. İnşallah onları tekte böyle iyileştirecek bir sağlık diliyorum. Güzel bir yaş diliyorum.
Şöyle benim hikayem aslında İnay'la aynı. Çünkü üçümüz birlikte gitmiştik. Ama benim bir katkı payım var orada şu. İnay ne kadar yemeğe düşkün biri olsa da birlikte yedik. Sonrasında dedim ki vaktimiz var. Dedim hani başka bir yere gidelim, bir şeyler yiyelim içelim falan. Dedi yok. Dedim olur olur. Dedi olsun dedi. Gittik. Sonra tabii bir istifra konusu söz konusu oldu.
Yanınıza mı kustu? Üstünüze mi kustu?
Yok üstümüze değil olur mu?
Peki abi.
Karşılıklı birbirimize falan. Çok sorun olmadı ama oradan bir küfür yediğimi hissettim. Sonra bitkinlik.
Peki ne tavsiye ediyorsun abi?
Abi her şey gönlünce olur umarım. Daha iyisi aklıma gelmez şahsen.
Kaç yıl oldu abla Tolga?
9 yıldır tanıyorum aslında Tolga'yı ama çok sevdiğim, değer verdiğim bir insan, çok değerli bir insan.
Elinde büyüdü.
Öyle bir anımız yok ama.
Mesela hangi tarafı senin için daha değerli? Mesela sana dokunan tarafı ne?
Aslında hani Tolga'ya agresif derler ama ben o agresifliğini hiç görmedim bana karşı olsun. <laughs> Çok sevecen bir insan.
Sana karşı agresif olsa şurada 10 tane adamız abla ya.
<laughs> Yok estağfurullah.
Direkt paketi.
Sevdiğim, değer verdiğim bir insan.
Tolga kardeşime ben de mutlu yaşlar diliyorum. Bu yaşlar çok kıymetli, çok da verimli yaşları, olgunlaştı. Yani bir çok alanda deneyim sahibi. O nedenle bence çok şanslıyım birlikte olduğumuz için. Unutamadığımız bir sürü anı var. <laughs> Hangi birini anlatayım? Mesela bir tanesi şöyle, biz Ankara'da bir kurumla hiçbir iletişimimiz yoktu. Sonra bir kişi bizim o kurumla iletişim kurmamızı sağladı. Dedi ki şu anda sizi bekliyor. Biz dedik ki abi şu an saat akşam 10. Olsun dedi, o kurumda sizi bekliyor. Bize kuruma gittik. Tabii heyecandan biz yemek yemedik ama aşırı acıktık. Sonra kurumdaki yetkili dedi ki ne yersiniz? Biz dedik bir şey yemeyiz, aç değiliz. Ama ölüyoruz açlıktan. Ya emin misiniz, bak aşağıda çok güzel tavuk dönerci var dendi. Sonra biz dedik ki tamam o zaman tavuk döner alalım, pilav üstü. Bir yandan böyle resmi iletişim kurmaya çalışıyoruz. Bir yandan tavuk döneri kaşıklıyoruz. <laughs> O böyle bizi izleyenler de çok acıktığımızı anlamışlar. Dediler ki bir tane daha söyleyelim mi? <laughs> Biz dedik ki çok güzelmiş ya, bir tane daha söyleyin. Öyle bir anımız var. Yani çok samimi başlamıştı. İlgili kişilere de çok teşekkür ederim. Tolga'ya ne tavsiye ediyorum? Tolga bence gerçekten çok verimli bir zamanında. Bu verimli zamanı tabii ki iyi geçirebilmesi için sağlığına, ondan sonra huzuruna dikkat etmesi gerekiyor. Trafik Tolga'yı çok geriyor. Bence o nedenle bir an önce Avrupa yakasına taşınması lazım. Hayat kalitesini artırması için ben bu yıl Tolga'ya bunu tavsiye ediyorum. Ve ofisçi videonun sonuna geldik dostlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok ofisçi videosu gelsin diyorsanız beğenin, yorum yazın. İki tane daha video gelecek. Vaktiniz varsa onu da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.